Sevgili izleyicilerimiz, Digital Mobile biliyorsunuz Gudrunstrasse 169 numarada iki tane ayrı shop ile sizlere hizmet veriyoruz dedik. 169 numarada Digital Mobile, 169A'da UPS Partner Shop. Şu anda biz UPS Partner Shop'tayız. 169A'dayız. Ramazan Bey ile internet hakkında, UPS hakkında sizlere bilgi vereceğiz. Ramazan Bey, UPS'de kampanyalar bitmiyor.
Evet Ahmet Bey, yılbaşına kadar Allah izin verirse ayın birine kadar biliyorsunuz şu anda açılış paraları yok. Yani bağlantı paraları yok. UPS'de onları kesinlikle Gutschrift yaptırıyoruz. İkincisi biliyorsunuz Lig TV en çok maç sever vatandaşlarımız için. Lig TV biliyorsunuz UPS'de kapandı. O yüzden Lig TV internet üzerinden şimdi çok paketler var. İnternet üzerinden yayın yapan bazı servalar, bazı firmalar var. O yüzden Lig TV'yi internet üzerinden almak isteyenler vatandaşlarımıza iyi bir internet şart. İnterneti şart olduğu için hızlı bir internet mecbur lazım. Eski tarifesi olanlar müşterilerimiz özellikle eski internetlerini kontrol ettirsinler. Çünkü hala eski hızla kullanıyorlar. Yeni internetleri hızlarına onlar geçemiyorlar. Ne kadar da yenilemiş olsa da onlar eski müşteri oldukları için hala eski tarifedeler. O tarifelerini bir an önce kontrol ettirmeleri lazım. Tabii bunun yanında bizim televizyon paketlerimiz var, telefon paketlerimiz var. Üçü bir arada, üç paketi bir arada alan vatandaşlarımıza daha indirimli fırsatlar var. Bunların yanında 3 paket alan, üçlü paket alan vatandaşlarımız bizden biliyorsunuz 2 hafta önce yayın yapmıştık. Kahve makinesi kazanıyorlar. Espresso kahve makinesi. Biz bunları bedava, çekilişsiz, kurasız müşterilerimize de bunu hediye ediyoruz. Üçlü paket yapan bütün müşterilerimize.
Evet. Sevgili izleyicilerimiz, işte Digital Mobile'de hizmetler, kampanyalar bitmiyor dedik. Digital Mobile'e geldiğiniz zaman hem telefonunuzu hem internetinizi, her şeyinizi aynı yerde 169 ve 169A'da halledebilirsiniz. Ramazan Bey'e teşekkür ediyoruz. Birlikteliğimiz tüm hızıyla devam ediyor.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan.